Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz mol kavramı. Mol kavramını biz kimyada daha büyük sayılarla uğraşmak yerine işlemlerimizi birazcık daha kolaylaştırmak için, daha küçük sayılarla uğraşmak için mol kavramı üzerine çalışmalar yapılmıştır. Bununla ilgili çalışma yapan bilim insanı da Avogadro'dur. Nasıl ki matematikte bir deste on taneyi, bir düzine on iki taneyi ifade ediyorsa kimyada da bir mol tanecik altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane taneciğe denk gelmektedir. Biz burada altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç taneyi Avogadro sayısı diyoruz. Avogadro sayısını sembolize ederken de N A ile ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Şimdi buna göre örneğimizi çözdüğümüzde üç virgül sıfır bir on üzeri yirmi üç tane C H dört molekülü kaç mol taneciğe denk gelmektedir? Bunu orantıyla da çok rahat yapabilirsiniz. Formülden de çok rahat yapabilirsiniz. Ne demiştik? altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane molekül bir mol moleküle denk gelirse bizimki üç virgül sıfır bir on üzeri yirmi üç taneydi. Kaç moldür diyoruz. Doğru orantıdan buradan sıfır virgül beş mol olduğunu ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Ya da bu durumu formüle edersek mol sayısını küçük n harfiyle gösteriyoruz. Tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı şeklinde de formüle etmiş olabiliyoruz. Gelelim molle ilgili kavramlarımız var. Bunları da bilmemiz gerekir. Bunlardan birincisi bağıl atom kütlesidir. Burada bağıl denmesinin nedeni referans olarak seçilen bir atomla kıyaslama yapılacağı anlamına gelmektedir. Referans seçilen atom önceki yıllarda hidrojen kullanılmış, oksijen kullanılmış, en son karbon atomu seçilmiştir. C on iki karbon izotopu kullanılmıştır. Bir tane karbon atomunun C on iki olan izotopunun kütlesi on iki atomik kütle birimi olarak seçilmiştir. Bağıl atom kütlesi ise bir atomun kütlesinin karbon on iki atomunun kütlesiyle kıyaslanarak hesaplanan sayıdır. Bu nedenle sayı olduğu için de birimi de yoktur. Kütle spektrometresi dediğimiz bir aletle diğer atomların kütleleri karbonla kıyaslanarak tek tek hesaplanmıştır. Şimdi arkadaşlar karbon örneği üzerinde bu durumu daha da net ifade edebiliriz. Benim size tavsiyem molle ilgili kütlede öncelikle gramı kullanmak, gramdan sonra A K B'ye geçmek. Tane ile ilgili mol sorularında öncelikle birim olarak A K B'yi kullanıp A K B'den daha sonra grama geçmek daha mantıklı. Şimdi mesela örneğimizde bir mol karbon atomunun on iki gram olduğunu söylüyoruz. Bir tane karbon atomunun kütlesinin ise on iki A K B olduğunu söylüyoruz. Peki gramla A K B arasındaki geçişi nasıl yapabiliriz?
bir mol Na tane demek olduğuna göre kütlesi de kaç A K B olacaktır? Na tanesi on iki gramsa bir tanesi de o zaman ne olur buradan? on iki bölü Na gram olur. on iki bölü Na gram da neye eşittir? on iki A K B'ye eşittir. on ikiler birbirini sadeleştirirse bir A K B'nin bir bölü Na gram olduğu eşitliğini ne yapabiliyoruz? Buradan çıkarıyoruz ve bunu molle ilgili tüm sorularımızda A K B gram gram A K B geçişlerinde çok rahat kullanabiliyoruz. Mesela sıfır nokta üç mol demir atomu için demirin bağıl atom kütlesi elli altı. Bunları ezberlemiyoruz. Zaten soru bize bunları ne yapıyor? Veriyor. Bu durumda kaç gramdır dese nasıl yapacağız? bir mol elli altı gramsa sıfır nokta üç molü kaç gramdır deyip orantıdan da yapabiliriz. Ya da molle ilgili sorularda en çok kullandığımız formül olan M bölü M A'lı formülü kullanabiliriz. M burada kütle birimi, kütlenin de birimi mutlaka gram olmak zorunda. M A dediğimiz molekül kütlesi, molekül ağırlığı olarak da geçebilir. Kovalent bağlı bileşiklerde molekül kütlesine, iyonik bileşiklerde formül kütlesi diye geçer. Atomlarda da direkt atom kütlesi olarak ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. sıfır nokta üç mol demir atomunun kütlesini gram olarak bulmak için ne demiştik? bir mol elli altı gramsa sıfır nokta üç molü kaç gramdır deyip buradan formülde de yerine koyabiliyoruz. N eşittir M bölü M A formülünde yerine koyduğumuzda on altı nokta sekiz gram olarak işlemimizi bulabiliyoruz. Peki bir mol demir atomu Na tane ise sıfır nokta üç mol demir atomu kaç tanedir? sıfır nokta üç çarpı Na tane olarak molün tanecik sayısı cinsinden de değerini bulabiliyoruz. bir mol demir atomu bir atom gram ise atom gram ifadesi mol atom ile eş anlamlıdır. üç mol demir atomunda sıfır nokta üç atom gram olduğunu ne yapabiliyoruz? Sorudan bulabiliyoruz işlemlerden. Gerçek atom kütlesi ise bir atomun gram cinsinden kütlesini bize ifade eden kavramdır. Gerçek molekül kütlesi de yine aynı şekilde bir tane molekülün gram cinsinden kütlesini ifade eden kavramdır. Bunlara da yine soru içinde karşılaştığımızda bilgilerimizi kullanarak çözebiliyoruz. Gelelim izotopların ortalama atom kütlelerinin hesaplanması. Bunun için de arkadaşlar izotopların atom kütleleri hesaplanırken yine kütle spektrometresinden yararlanılarak işlemler yapılıyor. Burada da formüle edebileceğimiz formülümüz şu. Birinci izotopun atom kütlesiyle doğada bulunma yüzdesini çarpıyoruz. İkinci izotopun doğada bulunma yüzdesiyle kütle numarasını çarpıyoruz. Varsa üçüncü, dördüncü bunların toplamlarını alarak herhangi bir atomun ortalama atom kütlesine geçiş yapabiliyoruz. Örneğin klor atomuna örnek verdiğimizde klorun doğada iki tür izotopu var. Bunlardan birinin Kütle numarası otuz beş, bir diğerinin kütle numarası otuz yedi. Klor otuz beş olanın doğada bulunma yüzdesi yüzde yetmiş beş, otuz yedili olanın doğada bulunma yüzdesi yüzde yirmi beş. Buradan yaptığımız işlemler sonucunda klorun ortalama atom kütlesinin otuz beş nokta beş olduğunu da ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Bu da yine molle ilgili sorularımızda karşımıza çıkabilir. Gelelim başka bir örnek yaptığımızda. Burada da moleküllerle ilgili, moleküldeki atom sayılarına geçişlerle ilgili örnek yapalım. Mesela örneğimizde bir nokta sekiz gram H iki O molekülü için ilk etapta kaç mol moleküldür? Ne yapıyoruz? Bize kütle birimi olarak gram verdi. Molekül ağırlığını hesaplayabiliriz atom ağırlıklarından. Bunları soru bize veriyor, ezberlemiyoruz. Hidrojenin atom ağırlığı bir, oksijeninki on altı. Dolayısıyla H iki O molekülünün molekül ağırlığı on sekiz. M bölü M A'dan bir nokta sekiz bölü on sekizden direkt sıfır nokta bir mol H iki O olduğunu ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Diyelim ki kaç mol hidrojen atomu vardır? Alttaki bileşikteki alttaki indisler bize atom sayılarını söylüyordu. Bizim burada atom sayıları bir mol ya da bir tane de gördüğümüz atom sayılarıdır. E biz soru molden verdiğine göre bilgiyi o zaman mol üzerinden ilerlememiz gerekiyor. bir mol H iki O'nun içinde iki mol hidrojen atomu varsa bizimki sıfır virgül bir molde, sıfır virgül birde kaç mol hidrojen atomu vardır? Buradan sıfır virgül iki mol hidrojen atomu olduğunu hesaplayabiliriz. Aynı mantık oksijen için sorsaydı bir mol H iki O'da bir mol oksijen varsa sıfır virgül birde sıfır virgül bir mol oksijen atomu olduğunu bulabiliriz. Eğer toplam atom sayısını söylerse moleküldeki toplam atomları ne yapıyoruz? Topluyoruz. bir mol H iki O'nun içinde toplamda üç mol atom varsa sıfır virgül bir molde ne kadar deriz? sıfır virgül üç mol atom olduğunu yine yaptığımız işlemler sonucunda görebiliyoruz. Eğer arkadaşlar molden tanecik sayısına geçmemizi isterse o zaman da şöyle yapıyoruz. Yine mol üzerinden gidiyoruz. Soru bize molle ilgili bilgi verdiği için. bir mol H iki O'nun içerisinde iki mol hidrojen atomu, iki mol hidrojen atomu demek iki çarpı Na tane hidrojen atomu demek. Bizimki sıfır virgül bir mol olduğuna göre o zaman sıfır virgül bir mol H iki O'nun içinde de kaç mol hidrojen atomu olur? sıfır virgül iki çarpı Na tane. Bu şekilde orantıyla diğer oksijen atomunun tanecik sayısına, toplam tanecik sayısına ne yapabiliriz? Geçiş yapabiliriz çünkü mantıkları aynı şekilde ilerliyor. Şimdi arkadaşlar bir de molle ilgili hacim soruları da karşımıza çıkabilir. Bunun için de şunları bilmemiz gerekiyor. Normal koşullar dediğimiz koşullar sıfır santigrat derece sıcaklık, bir A T M basınç, Burada bir mol gazımız yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyor. Oda koşulları ise ya da standart koşullar yirmi beş santigrat derece sıcaklık, bir A T M basınç. Burada da bir mol gazımız yirmi dört nokta beş litre hacim kaplar. Eğer molden hacimle ilgili sorular olursa, ki bunları genelde kimyasal hesaplamalar sorularında kullanacağız. Orada da yine bu bilgileri kullanacağız. Burada yine aklımızda bulunsun. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.